Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün size hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle çok güzel bir yaş pasta tarifim var. Hadi hemen sizi hiç bekletmeden yapmaya başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi kaseme 4 tane yumurtamı koydum. Çay bardağıyla bir tane de şeker tozumu döktüm. Şimdi bunları güzelce köpürünceye kadar blenderımda çırpacağım. Çırptıktan sonra şöyle yarım çay bardağı sıvı yağım var. Bunları da biraz çırpalım. Şimdi ununu ilave edelim. Şöyle gördüğünüz gibi su bardağından biraz küçük benim bardağım var, çay bardağım. Yumurtam 4 tane olduğu için 6 tane olsa tam su bardağı kullanırdım. Şöyle gördüğünüz gibi unum var. Yine aynı bardak ölçüsü nişastam var. Şimdi bir paket kabartma tozum var. Bir paket vanilyam var. Ununu da koyduktan sonra köpüğü sönmesin diye ya bir spatula ile ya da kaşıkla güzelce karıştıralım. Pastamızın hamurunu hazırladıktan sonra şöyle bir kare borcamıza ona göre yağlı kağıt kestim. Bunu böyle katlayacağım ki daha rahat serilsin diye. Yaptığımız hamurumuzu şimdi içine dökeceğim. Size şöyle kıvamında göstereyim. Önceden ısıttığım fırında 180 derecede pişireceğim. Pastamız pişene kadar şöyle kaseme 2 paket krem şanti aldım. Dolaptan da soğuk sütüm var, 1 su bardağı kadar. Şimdi blenderımla 2-3 dakika çırpacağım. Krem şantimi çırptıktan sonra dolaba koydum. Pastamı da pişti, çıkardım. Yaklaşık bir yarım saat, hatta vaktimiz varsa bir saat kadar da pastamızı soğutalım. Soğuyan pastamızı eşit bir şekilde 4'e bölelim. Böldüğümüz dilimleri şimdi 2 tanesini şu gördüğünüz kaseyle yuvarlak bir şekilde çıkaracağım. Yuvarlak haline çıkardığımız keklerimizi şöyle bir tanesini pasta tabağımıza alalım. Şöyle göstereyim. Yuvarlağı da ortadan böyle dilimledim. Bunu da aynı şekilde ortadan keseceğim. Pastama kalp şekli vereceğim.
Osman hadi geçiyor.
Gördüğünüz gibi kalp şekli verdim. Şimdi üstünü sütle ıslatacağım. Her tarafını ıslattıktan sonra krem şantiyi sürelim her tarafına. Krem şantisini her tarafına güzelce sürdükten sonra pastamıza şimdi ikinci katını koyalım. Aynı şekilde sütünü dökelim. Ve üstüne krem şantisini yine her tarafına aynı eşit şekilde sürelim. İkinci katı da krem şantiyle her tarafını güzelce sürdük. Şöyle göstereyim.
Fatih'ine.
Şimdi dolabımıza kaldıralım. Arkadaşlar pastamın jölesini ben bildiğiniz normal hepinizin de rahatlıkla bulabileceği her markette de bulunan vişne suyuyla yapacağım. Mutfakta çareler bitmez. Bunun için öncelikle bir paket gördüğünüz gibi vişne suyumu kabıma dökmeden önce bir tane şöyle gördüğünüz gibi yemek kaşığımla, tepeli değil, yemek kaşığımla bir tane nişastam var. Bir kaşık da sıvı yağım var. Parlaklık versin diye pastama. Şimdi meyve suyumu da kabıma dökeceğim. Güzelce karıştırıp onu pişireceğim bunları. Pastamın jölesi de pişti. Size şöyle kıvamını da göstereyim. Gerçekten rengi de kıvamı da çok güzel oldu. Bildiğiniz meyve suyu, vişne suyu küçük kutularda olan. Onlardan yaptım gördüğünüz gibi. Biraz tadım ekşimsi oluyor. Eğer size ekşi olursa bir tatlı kaşığı kadar da şeker piştikten sonra da tadına bakarsınız. Ekşi olursa bir tatlı kaşığı kadar da şeker tozu ilave edersiniz. Ben şimdi bu pasta jölemi soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra da pastamın üstüne dökeceğim. Pasta jölemizi pastamızın üstüne dökelim. Her tarafına güzelce sürelim. Pastamızın her tarafına jölesini sürdükten sonra şöyle kaşıkla yanlarından şu şekilde toplayalım. Pastamıza çok kaşığımızı değdirmeden fazla gelen jölemizi toplayalım. Yanlarını peçeteyle silelim. Şimdi geri kalan krem şantimizi dilediğimiz gibi süslememizi yapalım. Ben krem şantiyle biraz süsleme yaptım. Süslememde nar da kullandım. Şimdi dolabıma koyacağım. Biraz üstü için çikolata eriteyim. Çikolatamı erittim. Şöyle bir tencereme biraz sıcak su koydum. Kaynadı. Onun üstünde çikolatamı erittim. Şöyle tespimin üstüne biraz yağlı kağıt serdim. Kağıdımın üstüne de çikolatamı güzel her tarafına sürdüm. Şimdi bu çikolatamı dolaba koyacağım, donsun. Çikolatamız da dondu. Buzluğumuzdan çıkardık. Böyle pastamızı güzelce çikolatamızla da süsleyelim.
Şöyle size yakından da göstereyim pastamı. İnşallah sizler de tarifimi beğenmişsinizdir. Sizin için şöyle dilimde kesip servis tabağıma aldım. İç kısmında görün diye. İnşallah sizler de tarifimi beğenmişsinizdir. Bir dahaki tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.